Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mod e, Minecraft Mobile P mod tarafı mod tanıtımlarının ikinci bölümüyle karşınızdayım. Şimdi hemen dünyamızı kuralım ve mod tanıtımına başlayalım. Yalnız güneş batıyordur. Şöyle olsun. Şimdi başlıyoruz. Bu modu zaten biliyorsunuz bunu. Boş ver. Şimdi e, üç tane mod göstereceğim. İkisi ev, bir tanesi de bir şey modu işte. Bu arkadaşlar böyle yere dokunduğunuzda bir tane ev yapıyor. Böyle. İçini de göstereyim. Yalnız böyle bir sorunu var. Bir kapı eksik oluyor. İçi böyle. Burası salon galiba. Burayı da bilmiyorum artık neresi. Burada bir yer var. Neyse salla gitsin burayı. Tuvalet filandır burası, ne bileyim artık. Buradan böyle yukarı çıkıyorsun. Ee, burası da böyle bir tane oda. Ne yapıyorsun lan zombi? Öl lan. Öl. Zombi hapsedelim dur. Kal lan burada sen. Burası da böyle bir oda. Yatak odası yaparsınız orayı da. Oğlum parkur mu yapacağım ya? Böyle bir yere çıkıyorsun buradan da. Burada da böyle bir yer var. Adam ne yapmışsa artık yani. İnsan gider şuraya şöyle koyar. Mal gitmiş buraya koymuş merdivenleri. Böyle teras. Şurada bir tane terası var. Yukarısı işte oraya çıkıyor. Bir de şuraya. Şöyle.
Böyle bayağı büyük bir ev işte. Bir tane gold sword yaparak bunu gerçekleştiriyorsunuz. Kır şu camdan çık. <clears throat> İkinci evimizde hata var. Yani sorunlu. E, modu yapan kişi yanlış yapmış herhalde. Şu, bu da survival ev veriyor. Burası bilmiyorum ne eviyse artık. Lüks ev. Heh. Survival evi veriyor ama köy oluşuyor. Yani köyle beraber ev oluyor, bakın şimdi. Bak böyle köy oluyor. Bir tane. Bir de ev oluyor. O yani buranın önünü falan kapatıyor. O sıkıntı işte. Daha da başka bir sıkıntısı yok. Bir tane daha yapayım görün. Burada köy yok. Ev de yok. Bunu buraya koydu mu? Abi <laughs> köylü evin içinde doğduk ya. Ay şey olduk. Böyle. Bir sürü köy yapabilirsiniz böyle. Lan yangın çıktı. Ev yanıyor. Neyse salla evi şimdi. Bir de buranın içini göstereyim size. Buranın içi de böyle. Şuradan şöyle bir yere çıkıyor. Burada pasta var neyse. Burada da. Böyle bir yere çıkıyor işte, balkon gibi. Görünüşü böyle. Şurada şey işte. Orada lan şu bir şey olmuş. Buraya da yemek deposu yapmış adam. Pasta deposu. Buraya da yatak odasını yapmış. Burada da böyle boş bir tane oda var. Üst katı da böyle. İki tane chest koymuş buraya. Böyle. Bu evde böyle. Şimdi üçüncü şeyimize geçelim. Modumuza. Şimdi lazım olan şu. Aslında ne alaka? Neyse bir şey göstereceğim. Modda da hata var. Nedenini bilmiyorum. Kazalım. Havuz yapalım. Bir tane. Bu arada akşam olmuş.
Lan. Tamam. Hadi lan dol. Böyle bir tane havuz yaptık. Şimdi bize lazım olan şey sünger. Ee, az çok tahmin ettiğinizi umuyorum. Büyük ihtimal. Burayı da böyle. Burayı da böyle. Böyle. Alttaki toprak. Tamam. Burası da böyle. Koyun bak git. Oğlum bak git. Git lan buradan. Game'e survival alacağız. Ee, item de bir de golden apple. Üstümdekileri al. Üstümdekileri de böyle koyayım.
Tamam. Üstümüzü boşaltalım da. Şimdi bir dakika lan, bunun büyüklüğü Allah. Bak. Trambolin bu. İkiden sonra canınızı götürüyor. Öldürüyor hatta. Yani öldürdü hatta şimdi. Neredeydi lan o? Ora. İkinci atlayıştan sonra canınızı götürüyor yani hasar alıyorsunuz. Öyle bir saçmalığı var modun. Bunu da geliştirsinler. Nerede lan o ev? Ana. Nerede oğlum? Ha, burada. İkiden sonra öldürüyor. Öyle bir sıkıntısı var. Bakın tekrar. Golden Apple'ı yiyelim de ölmeyelim. Bak. bir, iki, üç. Golden Apple olduğundan ölmüyorum. İkinci atlayışta suya atlamanız lazım ki canınız gitmesin. Yani öyle bir kötü yanı var modun. Bak. bir, iki ve üç. Oha yani. Suya atlamanız lazım. Neyse arkadaşlar, bölümün de sonuna gelelim artık. Başka gösterecek mod var mı? Yoktu. üç taneydi aynen aynen. üç tane moddu. Böyle modlardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Bay bay.